Arkadaşlar merhaba, Ofisteki Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için gördüğünüz gibi kapya biberli, böyle peynir dolgulu, peynir ve maydanoz dolgulu bir dolma yapacağım. Fırına vereceğim bu şekilde. altı tane kapya biberim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarını kestim ki hani kaşar peyniri akışı falan olmasın diye. İçlerini temizlemek için bu şekilde arkadaşlar içini açacağım. Karnıyarık gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan temizleyeceğim içlerini. İçlerini temizledikten sonra yıkayıp doldurma işlemine geçeceğim. Hepsini bu şekilde temizliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde peynirlerimi hazırladım. Böyle bir kaba koydum. Rahat karıştırabilmek için içine maydanozlarımı ekliyorum. Yine onları da karıştırıyorum bu şekilde. Kapya biberlerimi temizledim. Hepsinin içini dolduruyorum. Bu arada fırınımı yüz doksan dereceye ayarladım. Isınsın fırınım diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde yağlı tepsime diziyorum hepsini de. Bir daha gösteriyorum sizlere. Çok lezzetli bir ara sıcak oluyor arkadaşlar. Tavsiye ediyorum sizlere de. Arkadaşlar ben ofiste yaptığım için yemeklerimi ofisteki arkadaşlarım da beğenerek yiyeceğini ümit ediyorum. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tepsime dizdim. Adet olarak altı tane kapya biberim vardı. E, iç malzemesini söyledim mi bilmiyorum ama bir kalıp beyaz peynirim vardı. E, yeteri kadar içerisine kaşar peyniri koydum. Siz kaşar peynirini seviyorsanız biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Maydanoz yine aynı o şekilde seviyorsanız biraz daha azaltabilirsiniz. Hatta sevmiyorsanız hiç koymaya da bilirsiniz. Bu şekilde fırına göndereceğim. Pişene kadar kenarları biberlerimiz, peynirlerimiz eriyene kadar. Şimdi fırına gönderiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapya biberlerim, peynirli kapya biberlerim fırından çıktı. Üzerlerine kaşar peyniri koydum bu şekilde. Tekrar geri fırına vereceğim. Kaşarlarım eriyene kadar fırına gönderiyorum.